Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Ayaz'la birlikte Sütü'yü biliyorsunuz Kasıyorum serisi var. Bu son bölüm olacak arkadaşlar. O yüzden umarım beğenirsiniz. O zaman hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi açtım. Güzel bir maç olacağını. Oğlum daha ilk maçımız, niye alkış emojisi attın sen? Arkadaşlar bu arada önümde de en sevdiğim Sütü'nün kostümü var bu arada. Çok güzel bir Sütü kostümü. Ya dislike atıyor ya. Arkadaşlar gördünüz mü havaları ya? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar arkadaşım biraz bottur. <laughs> Arkadaşlar evet şu an oğlum.
Ama baba günü.
<laughs> Ya oğlum böyle işe de başlarım ya. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bu arada bizim kulübümüz var. Kulübüme katılmak isteyenlerse abone ol Bombacı Usta, Bombacı Kuzenle. İsmi gerçekten aşırı iyi yapmış. Ama neyse. İşte yani bu kulübe gelin arkadaşlar. 10.000 kupası olanlar. Arkadaşlar evet gördüğünüz gibi 2 dakika önce video kapandı. Burada bir sonraki videodan devam ediyorum. Ama neyse arkadaşlar. Kulübümüze katılın. Bu arada kulübün ismini değiştiremiyoruz maalesef. Gereken kupayı 4000 yapıyorum. Gelenler gelsin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman hemen bir sonraki maça geçelim. Arkadaşlar evet. Yayını açtım. Şimdi X Ayaz bro, what the hell? Vuhole X Ayaz. Arkadaşlar şu an güzel gidiyoruz bu arada. Yükü hemen gömelim. Dur oğlum, kit var lan şurada. Ay niye aksesuar bastın? Ayaz konuşsana, niye aksesuar bastın?
Hı? Bu iyileştiren atış değil, özveri. Yani adam falan gelirse pat pat daha yüksek hasar verecek.
Dislike atıyor.
Sen de attın.
Ben sen attın diye attım. Arkadaşlar dediğim gibi pusacağız ve birinci olacağız. Ya bu kadar. Of hocam. Hocam.
Açıkçası ne güzel, çok güzel kesti adamı. Oğlum bir Bull olacağım yanıma, bir Colette. Bir Edgar. Bir Griff. Bir gelsin. Bull'la bir keseceğim. Bir keseceğim. Bir keseceğim. Oğlum lan ne oluyor? Lan biz ne alaka? Ya oğlum ne alaka biz? Arkadaşlar siz şu şarkıyı biliyor musun? Baby you get something in your nose. I said Sikivan didin in house. I fast get trash. I constantly değil. Oğlum ne işareti yapıyorsun? Kolek. Of hocam bak bak. Bu işe yarıyor Ayaz. Gördün değil mi? Arkadaşlar Ayaz'a bıraktık. Bu maçı kesinlikle alacağını düşünmüyorum. Alamayacak zaten. Bu. Arkadaşlar bana nah çekiyor ya. Ya oğlum hep bu. Arkadaşlar her videoda yaptığımız hareketin aynısını bu videoda uyguluyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi 492 kupaya yükseldik. Tabii ki de Ayaz arkadaşım bu konuda çok teşekkür ederim. Çok yardımı dokundu. Ve bu seriyi bitiriyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. 20 rütbeyi çok az kaldı. O zaman hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar. Maça hemen başladık. Oğlum ya çok kötü yerde doğduk aslında.
Burada var alamıyorum.
Aa şu 3 yükü de alırsak çok güzel olur.
Sen onu al, ben bunları alayım.
Ya Ayaz oğlum. 3 tane takım geldi benim etrafıma. Ben ne yapacağım?
Hadi
Beni niye yalnız bırakıyorsun?
İnternet gittiğini İnternet gitti, internet gitti.
Arkadaşlar, birazcık pusacağız. Dediğim gibi pusmak en kolay şeydir.
Aga, beni sıkıştırdılar.
Şu an pusuyoruz. Gayet de rahatız bence yani.
Canım var, ölmek üzereyim.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldüm 2 dakika önce. Mortis tarafından. Oo arkadaşlar, sonunda yapıyoruz. Hesap açmaya kaldık. Arkadaşlar ve sonunda Stu. Hocam birazcık zor olmuş olabilir multiye. Ay öl kanka öl, ne fark eder. Hadi olur muyuz lan? Aga be. Ve arkadaşlar sonunda 7 kupa Streak'ten de kupa geliyor ve 20 rütbe Stu. 20 rütbe Stu oldu arkadaşlar. Artık Stu serisini de bitirdik arkadaşlar.
14.000 oldum ben de. Ay, 14.900 oldum.
14 mi oldu?
14.900 oldum.
Helal. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, bay bay.